Herkese selamlar. Bugün Feyenoord Fenerbahçe maç önü analiziyle karşınızdayım. O zaman hiç vakit kaybetmeden videoya başlayalım. Ben öncelikle size şöyle geleyim. Evet. Öncelikle size UEFA'ya bildirilen Şampiyonlar Ligi kadrosunu vereyim ve ardından kamp kadrosunu vereyim. Evet. 22 kişilik Feyenoord maç kafilesi şu şekilde. İrfan Can Eğribayat, Dominik Livakovic, Tarık Çetin, Mert Müldür, Nelson Semedo, Milan Skriniar, Çağlar Söyüncü, Alexander Djiku, Yusuf Akçiçek, Yiğit Efe Demir, Jayden Oosterwolde, Archie Brown, Levent Mercan, Sofyan Amrabat, Bartu Elmas, İrfan Can Kahveci Fred, Sebastian Szymanski, Oğuz Aydın, Yusuf En-Nesyri, Jhon Duran, Cenk Tosun şeklinde bir kadro kafilesi var şu Fenerbahçe'nin. Yani Ali Koç'un zaten bir açıklaması vardı. Feyenoord maçına kadar iki transfer tamamlarız diye. Skriniar, Nelson Semedo bu transferler oldu tabii. Onların geçmişlerinde Tarık Çetin, Archie Brown, Jhon Duran transferi geldi. Zaten bunları ilk Fenerbahçe transfer bülteninde izleyip görmüş olabilirsiniz. Tavsiye ederim, gidip izleyin mutlaka. Şimdi Fenerbahçe yani anket de açtık bu arada, kim kazanır diye, beraberlik mi olur? Onu da gidip hemen buradan yorumlayabilirsiniz. Şimdi yani Fenerbahçe 24 yıldır Feyenoord Şampiyonlar Ligi'ne katılamıyor. Bu hasreti dindirmek istiyorlar. Üçüncü ön eleme turundalar şu anda. Bildiğiniz gibi Robin van Persie Fenerbahçe'nin eski santraforu ve Manchester United, Arsenal gibi takımlarda da forma giyinmiş bir santrafordu. Meşhur kafa golünden de bilebilirsiniz, Hollanda 2014 Dünya Kupası. Kendisi yani futbolculuk kariyerinde birçok başarıya imza attı. Yani şimdi Feyenoord'la beraber Şampiyonlar Ligi'ne katılmaya çalışacaklar. Feyenoord'da stoper eksikliği var. Stoper sakatlığı var. Vatan Bey şu anda tek stoper ellerindeki. Hancko Atletico Madrid'e satıldı. En iyi oyuncularıydı. Yani hem stoperde hem de takımın içinde. Düzenli düzenli bir şekilde Avrupa kupalarına katılabilen bir takım. Yani hem UEFA Avrupa Ligi hem yani şu anlık UEFA Avrupa Ligi'ni gördük. Şu an en büyük adaylardan, yani burayı bilen bir takım. Bu atmosferi çok daha iyi bilen bir takım Fenerbahçe'ye göre. Şimdi O zaman muhtemel kadroma geleyim ben. Kendi muhtemel kadrom. İrfan Can Eğribayat kalede başlardı. Skriniar, Yusuf Akçiçek, Nelson Semedo. Semedo belki bir stoper gibi sağ stoperde oynatabilirdi. Veya sağ kanat bekte Oğuz Aydın, sol kanat bekte Archie Brown. Archie Brown dediğim gibi benim çok beğendiğim bir oyuncu. Fred, Amrabat orta sahadaki ikili, Szymański önlerinde olabilir. Ve Jhon Duran burada İrfan Can yerine Yusuf En-Nesyri olabilir. Benim görüşüm bu şekilde. 3-4-1-2, yani bu sezon zaten Fenerbahçe'nin üçlü savunmaya dönme isteği var Jose Mourinho ile beraber. Bu yani Fenerbahçe'nin şu anki yapılanması gereken oyuncu benim görüşüm Yusuf Akçiçek. Şimdi Yusuf Akçiçek Fenerbahçe'nin yeni Ferdi Kadıoğlu'su gibi bir şey. Genç oyuncu, altyapıdan çıkmış oyuncu. Bu sene bir önceki sezon piyasaya sürüldü. Savunmayı toparlayabilen bir oyuncu. Fiziği iyi stop. Süper fiziğine göre çok iyi. Türkiye milli takımı için de çok büyük gelecek vaat ediyor. Yani şu anda Fenerbahçe'nin en büyük kozlarından biri de Yusuf Akçiçek. Hem satışlarından gelecek paralarla hem de gelecek vaadiyle de orada büyük bir koz. Şimdi hemen şuradan da şunu da silelim. Biraz geç oldu video biliyorum. Bazı işlerim vardı. Evet. Biliyorsunuz ki 3 gün sonra da lig başlayacak. Burada kazanma olasılıkları 45'e 30 Fenerbahçe. Yani Feyenoord daha önde gözüküyor. %25'te beraberlik ihtimali var. Şöyle bir de Feyenoord'un oyuncularına bakalım. Stein, Avatanbe dediğim gibi yeni transfer burada. Hancko Atletico Madrid'e satılacak. Gaoussou Diarra var İstanbulspor'un. Timber çok gelecekli bir stoper. Burada aslında çok büyük iyi oyuncuları dediğimiz yok. Bu da bildiğimiz gibi zaten niye yapamıyoruz? Takım olamayan takımlar kuruluyor. Beşiktaş mesela kimya oturtması gerekiyor bu arada. Kimya ile beraber de bu iş çözülüyor. Tek bir star mesela Real Madrid bir önceki sezon Mbappe, Bellingham, Vinicius Junior gibi iyi bir üçlü elde etti. Fakat başarı gelmedi. Çünkü takım olunmadı. Ben şuradan ekran paylaşımını durdurayım. Biraz kısa oldu farkındayım. Bugün çok acelem var. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın.